Arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bugün yaşadığımız hadise şu oldu. Saat 11.30 gibi bu alandaydık. Tabii ki ilk gözümüze çarpan husus bu gördüğünüz alandaki büyük iş makineleri üzerinde çalışan insanların iş güvenliği açısından baretleri yoktu, iş kıyafetleri yoktu. Ve aynı zamanda burada takdir edersiniz bir inşaat yapıldığı zaman o inşaatın künyesinin olması lazım. Künyesindeki kastımız inşaatın kimliği. Yani bu inşaatın adı nedir? Bu inşaatın kontrol mühendisi, kontrol sorumlu memurları, görevlileri, yetkilileri kimlerdir? Kime ihaleye verilmiştir? Kaç TL ihale verilmiştir? İhalenin başlangıç tarihi, ruhsat tarihi, izin tarihi, bitim tarihlerinin olması lazım. Eğer bunlar yoksa takdir edersiniz orada gizli, kirli, kapaklı, toplumdan korkulan bir hususun olduğu ortaya çıkar dedik. Ve lütfen ilgililerden biz bununla ilgili inşaatın künyesini istediğimizde burada bulunan Ankaralı hemşerilerimizle birlikte bunun asamadıklarını, bize ibraz edemediklerini, muhataplarının Ankara Büyükşehir Belediyesi olduğunu söylediler. Tabii netice itibariyle siz peki bunu neye göre yapıyorsunuz dediğimizde iş emrine göre yapıyoruz. Şimdi benim buradaki eğer bir binam varsa iş emrini belediye başkanı verirse gelip yapabilecek misiniz dedim. Yani bu anayasamızın 137. maddesi uyarınca takdir edersiniz kanunsuz bir emrin yerine getirilmesini kim yerine getirse onlar sorumlulukta kurtulamaz, onlar da sorumlu olması lazım. Yani netice itibarıyla olaya baktığımız zaman şunu öğrendik. Bugün tabii ki bu hadiseden sonra Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yetkililerinin basınla paylaşmış olduğu bilgilerden aynen şunu geçiyor. Ben aynısını size okuyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yol çalışması için Orta Doğu Teknik Üniversitesi kampüsünün içerisindeki ağaçları keseceğini iddia eden bir grup Orta Doğu Teknik Üniversitesi önünde eyleme başladı. Ankara Büyükşehir Belediyesi yetkilileri ise bakanlığın imar planının onaylaması halinde 2 aya kadar Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin içerisine geçeceğini belirtti. Bu cümleden çıkan mana şu, yani halen bu plan bakanlık tarafından onaylanmadığı anlamına geliyor. Peki Bir planlamanın olabilmesi için ne yapmak lazım? Önce planlama olacak, izinler olacak, ruhsatlar olacak. Ondan sonra bu inşaatın başlaması gerekir. Ancak bunların yaptıkları şu, önce inşaatı yapıyorlar, inşaattan sonra planlamayı yapıyorlar. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Ayrıca burası takdir edersiniz koruma sit alanı içerisinde, koruma sit alanı içerisinde bulunan yerlerde mutlak suretle burada bir tarihi eser bulunabilir ise, bulunur ise bir müze yetkilinin denetiminde olması lazım. Müze yetkilisi de yok. Ayrıca 95 yılındaki koruma alanı nedeniyle burası sit alanı ilan edildiği için bu planlamanın hiyerarşik ilkeleri uyarınca bu üst normdur. Buna uygun olarak planlamaların yapılması lazım. Ankara Ulaştırma Daire Başkanı'nın ulaştırma ile ilgili planlaması da yok. Yani teknik hukuk açıdan baktığımız zaman planlama ilkelerine, çağdaş şehircilik ilkeleriyle bağdaşan bir durum değil. Olayı tabi biraz da irdelersek, dünyada üniversitenin içerisinde otoban geçen tek örnek Ankara'daki örnektir. Dünyanın hiçbir üniversitesinin içerisinde otoban yolu geçmez. Bu nevi şahsına münhasır bir çalışmadır. Planlama demiyorum çünkü kendi açıklamaları halen planlamanın olmadığını söylüyor. Burada basın mensupları var. Ben basın mensuplarının burada olması nedeniyle Türk Ceza Kanunu 184 çevrenin kirletilmesi, çevreye zarar verilmesi bu açıdan resen soruşturulması gereken suçlardandır. Cumhuriyet savcılarını göreve davet ediyorum ben. Bizim burada bir çadır kurulmasına nasıl izin istiyorlarsa, nasıl ruhsat alınıyor isteniliyorsa bir çadırın kurulmasına, bu devasa inşaatlar için ruhsatın olmasına gerek yok mu? Biraz elini vicdanına, biraz vicdanlı sesini dinlemek isteyen yetkililerinin bu haklı sese kulak vermesi lazım. Tek bir şey istiyoruz. Hukuk istiyoruz. Kanunun uygulanmasını istiyoruz. Nasıl vatandaşa kanun tatbik ediliyor ise aynı kanunla idare de kendisinin bağımlı hissetmesi lazım. Bu kanunlar sadece biz vatandaşların uyması için konulmuş kanunlar değil değerli arkadaşlar. İdarenin de bizim kadar uyması lazım. Konulan bu kanunlara eğer idare uymuyorsa, önce inşaatı yapıp sonra planlama gelecekse bunun adı hukuk devleti değil, haydut devlettir. Otoriter devlettir. Bunun için bu uygulamayı kınıyorum. Söz verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ben bu konuyla ilgili Ali